Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte double olacağız. Çok heyecanlıyım. Geçeceğimi çok sanmıyorum. Ama biraz daha yapacağım bu arada arkadaşlar. Geçemem de biraz atlarım bu arada arkadaşlar. Uçaklar <laughs> geçiyor. Kusura bakmayın. Bundan dolayı hemen şuraya videodayım ve yazalım ki silelim bunu. Yazalım ki evet. Bazen Samsung yazmak çok kötü oluyor. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi ben Apple telefonları, Apple iPad'lere alıştığımdan dolayı böyle yani Samsung telefonu çok yavaş yazıyorum. Çünkü alışamadım. Çünkü arkadaşlar benim küçüklüğümden beri mesela atıyorum o tablet benim o tablet bana getirildiğinde ben 9-10 yaşlarındaydım. Yok 9-10 değil. 9-10 işte 8-10 yaşlarındaydım. Ve o zamana kadar annem de iPhone kullanıyordu, babam da iPhone kullanıyordu. Bundan dolayısıyla ben çok iPhone'a alıştım yani. Ondan biraz yavaş yazıyorum, kusura bakmayın. Evet. Bazen zor. Aa. Her yerim küçüldü arkadaşlar. Bugün koltukta yattım çünkü. Üşendim şey yatmaya yatağa. Şimdi hemen double alalım. Yine paramıza kıyıyoruz ama çok tebrik atmayacağım yani. Bu kumbaramı da göstereceğim. Durun şunu fareyi kaldıralım. Aldık. Evet. Şunu bir kere alalım. Yollandı. Yorumlara bakalım. Belki videolarım falan yazmışlardır. Sonra hemen double'la ile başlayalım. Hesap. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar lane MSP'den güzel bir tebrik. Çok teşekkür ediyorum ona. Hemen şuradan SS alacağım. Ama tabletimden alacağım. <laughs> Ya gerçekten çok sevindim. Çok teşekkür ederim buradan eğer beni izliyorsan. Seni öpüyorum.
Hemen şuradan foto alayım. Ben tabletimi <laughs> biriktiriyorum. Şimdi alacağım. Durun. Heh. Nerede ya? Telefon gözükmüyor arkadaşlar. Şurada. Aldım arkadaşlar. SS. Çok teşekkür ediyorum sana. Evet, şimdi lan MSP neredeymiş şimdi? Şimdi bunu bulalım. Teşekkür ederim. Burada Line MSP'yi buradan öpücüklerimi yollarım. Çok teşekkür ederim. Dondu. Ya delireceğim. <laughs> Şuraya direkt yazalım. İngilizce olur ya. Çıkacak herhalde ya anne yazınca. Arkadaş bulamaz. Bir dakika arkadaşlar. Anne MSP. Sana teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar ben hemen bulup gelirim. Çok uzatmayacağım. Arkadaşlar izleyin, buldum. Bakın şimdi. Bir dakika. Evet, teşekkürler de aldık kıza. İmzalarımıza bakalım. İmzalarımızı açalım. Çok varsa açmayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar dün koltukta yattım. Neden? Çünkü öyle başım ağrıyordu ki. Öyle baş ağrısı değil. Parka çıkmıştık benim arkadaşlarımla. Bir yorulduk ama bir görseniz polislerden kaçtık. Bir sürü şey. Yatınca koltuktan kalkmak bile istemedim. Şimdi hemen yükleyelim. Evet. Bu arada kumbaramı da birazdan gösteririm daha fazla. Sonra patlatacağım. Versek mi ki? Neyse dur. Nerede şu? Bundan çevir. Ben çevirip bayağı çevireceğim arkadaşlar. Biraz burada çevireyim. Sonra videoyu durdurup çevireceğim. Haberiniz olsun yani. Hızlandırabilirim. Fark etmez.
Ama hızlandıracağım büyük ihtimal. Bu arada arkadaşlar eğer videomuz uzun olursa, bir dakika çevirelim. 6000 mi? Yürü be. Yaşasın. Bu arada arkadaşlar eğer videom uzun olursa, şu anda double aldığım videom, yani ben şu an double'dayım ya. Double aldım ya. Şu anda bu videom, double aldığım videom. Eğer uzun olursa part 2'si de gelecek. Part 2'si de gelecek, haberiniz olsun. Bu arada TikTok'tan şeyler geliyor. Kankamın hesabında bir sürü yazılıyor çünkü. Şu anda kankamın hesabındayım. Orada şey diyeyim, kankamın hesabında değilim de TikTok'ta kankamın hesabında geziniyorum. Çünkü neden? TikTok'u çok uygun görmüyorum açıkçası. Bilmiyorum. Kankam çok seviyor. MSP videoları falan çekiyor. Ben de hiç çekmiyorum. Bilmiyorum. Ben sadece hesabımda dolanıyorum işte insanlar ne yapıyor diye. Kankama kötü yorum yazan <laughs> biraz ağzını veriyorum. Aa, ikinci. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı gerçekten çok teşekkür ederim. Hemen sana da veriyorum anne MSP. Anne MSP. Lan teşekkür ederim. Cidden çok teşekkür ederim. Prenses. Prenses. Yeniden mi geldi? Bana yeniden geldi gibi geldi. Bakın gençler. Biz de verelim ona. Yok, gelmemiş. Bir an karanlık oldu da arkadaşlar. Ne diyordum? Ha, eğer bu double aldığım videom uzun olursa diye dediğim gibi ikisi gelecek. Ama çok uzun olacağını sanmıyorum. 12-13 dakika işte. Tutturabilirsem artık güzel olur. Aa, bu arada biraz kumbaramı göstereceğim şimdi. Biraz çevireyim. Öyle geliyorum. Şu an azdım ama yapacağım bir şey yok. Bu kadar. 500 sayı verdi. Bu arada Lane MSP verdiği için tebrikler. Teşekkür ederim buradan. Eğer izliyorsan. Ve görüyorsunuz arkadaşlar bir sürü diamond birikti. Ve şey, ama ben bunu 100'e 700'e falan çıkartacağım. Ondan biriktiriyorum şu an. Ay. Bunun bir SS'ini almam gerekiyordu ama sonra alırım. Sıkıntı yok. Burada bu arada imza da biriktiriyorum. İmza da verebilirsiniz. Görüyorsunuz bir sürü desteğim var diyeceğim. Ama 24 tanecik imza benim rekorum üzerindeydi, hatırlamıyorum. Bir dakika çıktık.
Bu arada bir tane look yapıyorum. Bir dakika. Bir tane look mesela yaptım atıyorum. Bir dakika, nerede? Looklarıma gireceğim. Ben looklarıma hemen gireyim arkadaşlar veya videoda girelim. Bakın şimdi look yapıyorum. Look yani. Anladınız işte. Wow, en az bir kişi satın alıyordu da ondan yani. Bu kombini çok beğenmem. Böyle yaptım. Bakalım benim başkalarının... Aa, hayır, hayır, hayır. Allah'ım dedim ki geliyoruz. Ay, bitiyorum, eriyorum, geliyorum. Allah'ım sana geliyorum. Ama daha ölmedim. Allah'ım çok teşekkür ederim. Bunun videonun sonuna koyacağım. Veya koymayacağım. Siz bu videoyu buradan izleyin. Ben çok seviyorum. Neyse Bey destek olun arkadaşlar olacağım yeniden. Ama arkadaşlar şeyi koyabilirim yani. Şeye. Kapak fotoğrafına bunları koyacağım. Ondan SS alıyorum şu an. I love you babe. Ben kapak fotoğraflarımı şeyden yapıyorum. Tabletten dediğim gibi. Lan ne MSP, sana çok teşekkür ederim. Aa bakın bana yapılanlar güzelmiş. Beğendim. Buna düştüm. Bunu giyebilir miyim? Güzel olacak mı? Güzel olmazsa olsun. Yapacak bir şey yok. Giymedim. Güzel oldu açıkçası. Ben beğendim, siz? Ben şimdi şuradan animasyonları ve bunu ayarlayıp geliyorum çünkü biraz karıştı. Devam ediyorum. Aslında böyle şu animasyon yapacaktım arkadaşlar. Bu animasyonu yapacaktım. Ama başka <laughs> animasyon yapmak istedim şu an. Bilmiyorum. Ben onu zaten 57 kere yapmışımdır. Yani 50, 57. Yani 47 kez 40, 50 kere yapmışım. Yani bayağı ben onunla kaldım. Yani anlatabiliyor muyum? Beni bir gün gördüyseniz onu elbet bir gün gördünüz o küçük emojisiyle. Ya Allah'ım delireceğim ya. Yapmayın şunu. Allah'ım. Tamam. Ben bunu ayarlayayım en iyisi arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Lane MSP veriyor bayağı tebrik. <laughs> Yeni gördüm diye bari.
Koyalım bir de. Teşekkür ederim. Gerçekten destek olman beni çok mutlu ediyor. Bilmiyorum. Seviyorsun yani. <laughs> Şimdi ben böyle ne yapacağım bilmiyorum. Biraz daha mı double alsam yoksa video sıkıcı mı oldu anlayamıyorum. Evet, mükemmel tabii şey. Allah'ım. <laughs> Delireceğim. Evet. Şimdi buraya çark felek çevir. Tamam. Ben çevireceğim. Böyle çevirelim biraz. Sonra bırakırız yani. Bir iki üç tane daha çevirelim bırakalım. Ya da bir tane daha çevirelim bırakalım, olur mu arkadaşlar? 2000 çok iyi. Bu arada atlayamayacağım biliyorum seviye. Ama sadece aldım. Biraz daha iyi olur bence. 1000. Teşekkür ederim. Çark felek. Bana tam tamına 4000, 2000, 2000 kazandırdım. İki kat değil miydi? Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı. Aa, bunları almışım. Hemen almam gerekiyor. Unutmuşum. Üzdü beni. Biraz olmuş. Evet, bunları alalım. Öyle geçelim. Nasıl bir şeymiş? MSP artık böyle şeyler gönderme bak. Bu yerli malı haftası falan mı ya? Neyse. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, like tuşuna basmayı, sizleri çok like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Herkese göre bay bay.